Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. 87. sayfa 1. cilt. El Mektubu Sadisu ve Seb'un 76. Mektubu Şerif. İlâ Kılıçhan, Kılıçhan'a gönderilmiş. Fi beyani enne terakkiye merbutun bil ver'i ve takva. Şunu beyan ediyor ki terakki, manevi mertebelerde yükselmek takvaya bağlıdır. Ve fit tahriz, teşvik hakkında bir de ala terki fudulil mübahat, mübah olanların fuzullerini terk etmek, gereksiz mübah, onları terk etmek ve ma yunasibu zalik ve buna benzer konular. Asamekumullahu subhanehu amma yasimukum ve sanekum amma şanekum. Allahu Teala sizi zahiren batinen kirletecek, efendiliğine zarar verecek her türlü kötü şeylerden muhafaza buyursun. Bi hürmeti seyyidil beşeril menfi anhu zaygul basar aleyhi ve ala alihi mines salavati ekmeluha ve minet teslimati efdaluha. Salatu selamın en faziletlisi, en üstünü o ve ali üzerine olsun aleyhissalatu vesselam hürmetine yapılan bu kısa duayı Allahu Teala kabul buyursun. Bilmek güzel bir şey arkadaşlar. Allahu Teala bilmeyi amel etmekle süsleyerek bilmeye bizleri muvaffak eylesin hepimiz. Bilmek güzel bir şey ama inanılması gereken bir şeyse inanmak, amel edilmesi gereken bir şeyse amel etmek gerekiyor. Yoksa Bismillah ellezîne âteynâhumul kitâbe ya'rifûnehu kemâ ya'rifûne ebnâehum. Kendilerine kitap verilen Yahudi Hristiyanlar kendi evlatlarının kendi evlatları olduğunu nasıl biliyorlardıysa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da peygamber olduğunu öylece biliyorlardı. Ama iman etmeyince fayda göremedikleri gibi büyük bir zarara uğradılar. İman bakımından böyle. Amel bakımından da elhamdülillah Rabbimize hamdolsun. İman sıkıntımız yok. Ama amel konusunda da bildiklerimizle amel etmezsek o zaman yine büyük zarar görürüz.
Amel edersek peygamber olmayız ama peygamberler mertebesine yükseltiliriz. Amel etmezsek cahillerle beraber yanmaz insan, ilmiyle beraber daha derin yerlerde yanar. Allah muhafaza eylesin. Cehalete razı olunmaz. İlla öğreneceğiz ama amel edeceğiz. Allah-u Teala bu konuda ben de kendimi, her birimiz kendimizi muhasebe etmeliyiz. Evet, yarın kişi bildiğiyle ne kadar amel etti sorusunun cevabını vermeden huzuru ilahiden ayrılmayacağı hadis-i şeriflerde beyan buyuruluyor. Allah hepimize yardım eylesin İnşallah. Kâlallahu Teala, Allahu Teala buyurdu. Niye böyle bir mukaddime yaptık? Allah beni de anlamaya muvaffak eylesin. Kıymetli mürşidimizin duaları, himmetleri ve her birimizin duaları ile. Şimdi okuyacağız bir şeyleri yani. Bir şeyler gene öğreneceğiz. Belki tekrarı olacak ama işte bir amel, amel, illa amel yani. El ilmu lil amel. Kâlallahu Teala, Allahu Teala buyurdu. Ve mâ âtâkumur rasûl fehudûhu ve mâ nehâkum anhu fentehû. Peygamber size ne verdiyse, ne emrettiyse, ne tavsiye ettiyse fehuduhu, ona yapışın. Hemen hem de. Hangi şeylerden yasak ettiyse ondan da sakının. Araştırmaya gerek yok. Onun emrettiği şey mutlaka hikmet doludur. Yasak ettiği şey de öyledir. Emrettiyse hemen yapışacaksın. Yasak ettiyse ise illa ondan sakınacaksın. Şimdi İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bu ayeti kerimenin neticesini izah ediyor bize. Fekâne oldu, Allahu Teala böyle buyurunca fekâne oldu. Medarun necat, kurtuluşun dayanağı ala cüz'eyn, iki cüze dayandı. Kurtuluş iki şeye dayanıyor. Bir, imtisalul evamir, emirlere yapışmak. Ayetten bu anlaşılıyor. Vel intihau anil menahi, bir de yasaklardan, menhiyattan sakınmak. Kurtuluş buna dayanıyor. İkisi illa lazım. Hangisi daha önemli? İkisi illa lazım ama hangisi daha önemli? Ve mu'zamu hâzeynil cüz'eyn, bu iki cüzden daha muazzam, daha kıymetli olan huve, o nedir? El cüz'ul ahiru, ikincisi, ikinci cüzdür. El muabberu anhu bil ver'i ve takva, ki o ikinci cüze, yani menihiyattan sakınmaktır ikinci cüz. Buna takva deniliyor, ver'a deniliyor. Bunun adı bu. Haramlardan sakınmaya takva deniliyor. Emirlere sarılmak güzel, sakınmak da güzel ama yasaklardan sakınmak emirlere sarılmaktan daha kıymetli.
Zukire reculun inde Resulillah Aleyhissalatu vesselam'ın huzurunda bir adamdan bahsedildi. Ne ile? Bir ibadetin ve içtihadin fiha. Çok ibadet eden bir adam ve ibadet konusunda son derece gayretli bir kimseden bahsedildi. Ve zukire aher, bir kimseden daha bahsedildi. O ne ile? Bahsedildi ondan bir riatin. Çok takva bir insan. Belki ibadeti az ama son derece takvalığıyla bahsedildi. Yani bahsedildi de acaba bunlardan hangisi daha kıymetli Allah katında diye soruldu aleyhissalatü vesselam. Fekalen nebiyyü aleyhissalatü vesselam buyurdu ki <clears throat> La ta'dil birri'ati şey'en ya'nil var. Evet. La ta'dil, sen denk tutma. Neye? Bir ri'ati takvaya. Şey'en, hiçbir şey takvaya denk tutma. Takva gibi hiçbir şey olamaz. Allah hepimizi eylesin inşallah. Şimdi Zilkade ayındayız. Zilhicce ve Muharrem-i Şerif. Haram aylar. Recep-i Şerif gelince yani öyle hissediyorum. Haram ayındayız diye herkes farkına az çok varıyor ama Zilkade, Zilhicce, Muharrem-i Şerif aylarında, Muharrem-i Şerif'te de belki biraz bir şey oluyor. Ama bu aylar haram ayına girdiğimizin farkında bile olmuyoruz belki. Halbuki Allahu Teala فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ, haram aylarında hayatınızın tamamında ama özellikle haram aylarda sakın nefsinize zulmetmeyin. Yani haramlara, yanlışlara, mekruhlara bulaşmayın. Allahu Teala'nın kıymetli zamanlarda asıl bizden istediği bu takva. Bununla beraber ibadet oldu mu daha ki güzel oluyor. Allahu Teala hepimizi muvaffak eylesin. Hafız değilim ama bu konuyla alakalı, takva ile alakalı birkaç ayet-i kerime okuyabilirim. Yani her güzel neticeye, hatta geçen toplantı vardı ya vekil hocalarımızın, orada Mahmud Eren hocamız ifade buyurmuşlardı. İnşallah hatırımda yanlış kalmamıştır. Büyüklerden bir tanesinden naklederek, şer dolu bir odaya girmek istiyorsan onun kapısı dünyayı sevmektir. Dünyayı sevme kapısından girdin mi orada her şer vardır. Evet. Hubbu dünya re'su kulli hatiye hadis-i şerifi de buna işaret ediyor zaten. Hayır dolu bir odaya girmek istiyorsan onun kapısı da diyor takvadır. Takva oldu mu sende bütün hayırlar var demektir diyor. Allah bizi onunla vasfeylesin. Ve in tasbiru ve tettekû la yedurrukum keyduhum şey'a. Bak düşmanlar acayip acayip planlar yapıyorlar mesela Müslümanlar için. Sabırlı ve takva olursanız Yani Allah'ın haramlarından siz sakınırsanız Allah sizin için gavurların kurdukları büyük tuzaklardan hepsinden korur diyor. Hepsinden korur. Dünyada bu zalimler elinden kurtulmanın yolu takva. Daha bununla alakalı tabi. Tilkel cennetulleti nurisu min ibadina men kâne takiyya. Cenneti kullarımızın arasından takva olanlara vereceğiz biz diyor Allahu Teala Celle Celaluhu. Ve in minkum illa variduha. Cehennemin üzerine konulan köprüye hepiniz geleceksiniz. Kâne alâ rabbike hatmen makdiyye. Allahu Teala'nın kesin hükmüdür bu. Sonra ne olacak? Sümme nuneccillezîne ettekav. Takva olanları biz kurtaracağız. Karşıya böyle selamet geçireceğiz. Ve nezarul zalimîne fîhâ cisiyya. Zalimleri, takva olmayanları geriye bağlarsak oraya, onları da kaydırıp cehenneme düşüreceğiz. Yani güzel neticeye ulaşmanın yolu takva. Allah bizi kendisine karşı da kullarına karşı da takva olmaya muvaffak eylesin. Yani Allah'a da isyan etmiyor, kullara da yanlış yapmıyor. Böyle olmaya muvaffak eylesin. İnşallah. Tamam. Mektup tabi devam ediyor ama burada kaldık. Ulam dirsen garip bülbül o yari, bu aktab gülşeninde eyle zari. Gönül vir bunlara feyiz ola cari, bulur teslim olanlar feyzi bari. Hemen teslim olup Hakk'a gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Bulan dersen garip bülbül o yari. Bülbülden maksat Efendi Hazretlerimiz Kuddise ifade buyuruyor. Siz, biz, salik, manevi yolun yolcuları. Yardan maksat Allah Celle Celaluhu. Ey bülbül, el o yari, Allahu Teala'yı bulmak, ona ulaşmak istiyorsan, yolu var tabi bunun. Sade istemekle olmuyor, yoluna girmek gerekiyor. Yol bu aktab gülşenin de eyle zari. O Allah'ın dostları var, onların manevi bahçeleri var. Orada onların verdikleri emirleri, rabıta, zikir, murakabe vesaire neler varsa onları yerine getireceksin. Öteceksin, Allah diyeceksin, la ilahe illallah diyeceksin. Yolu bu. Gönül ver bunlara feyiz ola cari. Gönlünü bu Allah'ın dostlarına ver. Onları koy gönlüne, onları sev.
Bulur teslim olanlar feyzi bari. Bu Allah'ın dostlarına teslim olanlar, gönüllerini onlara verenler Allahu Teala'nın feyzini bulurlar. Evet, çok izahat var burada tabi. Bizim gönlümüzde dünya ve başka başka alakalar olduğu için Allahu Teala'nın feyzinin inmesine uygun değil bizim gönlümüz. Ama Allah'ın dostlarının gönlünde Allah bulunduğu için Allah'ın feyzi tık oraya geliyor. Bize gelmiyor. Bizim Allahu Teala'nın feyzinden istifade etmemiz, Allah'ın dostlarıyla da aramızda insan olmak bakımından bir bağlantımız var. Onların kalbine gelen feyiz, her ne kadar bizim bağlantımız varsa da dünyaya, aradaki bağ sebebiyle oradan bize de gelebilir. Demek ki Allah'tan feyzi alabilmek için Allah'ın dostlarına gönül vereceksin ki oradan sana gelsin. Risale-i Halidiye'nin baş tarafında vardı herhalde. Muhabbet, sevgi, müridin kalbinden mürşidin kalbine uzanan bir hark, suyun aktığı yere derler. Hark. O harktan mürşid, yani senin kalbinden mürşidin kalbine bir muhabbet yolu varsa, mürşidin kalbinden feyiz senin kalbine gelir. Muhabbet ne kadar çoksa gelen feyiz o derece çok olur. Hatta diyor, muhabbetin çokluğundan, o çok muhabbetten, harktan gelen feyiz de bir anda müridi fenafillahlara ulaştırabilir. Bir anda. Allah-u Teala muhabbetimizi çok eylesin. Ondan hiçbirimizi mahrum etmesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.